Fuar gayet e, katılımı yüksek bir fuar. E, katılmaktan da doğru bir karar verdiğimizi düşünüyoruz. Yoğun bir talep var. E, firmamızı tanıtma kuruluş olarak da bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk kuruluşumuz, ticari hayatımızın başlangıç yılı.
Kuruluş aşaması.
E, Türkiye'nin geneline şu an e, geniş bir servis ağıyla beraber garantili bir şekilde bir ürün sevkiyatımız mevcuttur. İthalat yapan bir firmayız. Yeniliğe açık bir firmayız. E, malum Türkiye'deki ve dünyadaki otomotiv sektöründeki şarjlı araçlar gibi bizim sektörümüzde de şarjlı gruplar aktifleşme oluştu. Talepler arttı. Bunlarla ilgili de e, ciddi bir ürün yelpazemizi geliştirdik ve geliştirmeye de devam ediyoruz.
Evet, e, hangi şehirde firmanız?
Mersin'de bulunuyoruz.
Kendi imalatınız mı?
Tabii tabii kendi e, değil, bizim kendi imalatımız olan iki tane ürünümüz var. Yerli çapa makinesi dediğimiz çapalarımız var ve kaynak makinesiyle ilgili de şu an bandımızı kurduk, tedarimizi yaptık. Yerli üretim yapıp ayrıtı bu ürünlerimizi e, komşu ülkelere, Avrupa'ya, Türkiye markasıyla satışına başladık sayılır. İthalatını yaptığımız ülkeler komşu ülkelerimizden başladık. İran'dan başladık, e, Makedonya'ya yaptık, Rusya'ya yaptık. Buralarda bir üç ülkeyle başladık. Benzinli e, ot biçme makinesi dediğimiz modellerimiz bizim. Ot biçmede kullanılır ürünlerimiz. Yedek parça konusunda firmamız Türkiye'de en iyi firmalardan bir tanesidir. Satmış olduğumuz tüm ürünlerin yedek parçaların tedariği bizde üst seviyede bulunur. Garantiye çok önem veren bir firmayız. Hatta garantiye önem verdiğimiz kadar da kaliteye önem veriyoruz. Yani garanti e, verip bir parça tedariği yapıp parçayı sevk etmek değil de ürün sağlam olsun, bozulmasın.
Servis ağı da Türkiye çapında var.
Tabii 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 Türkiye genelinde her ilde, ilçede bizim servislerimiz var, garantimiz var. Ee, şarjlı gruplarımız yine burada, değişik ürünlerimiz her ölçüde talepte.
Tanıtalım tek tek elimize alıp
Tabii tabii bunlar mesela dal budamada köylülerde kullanılan e, hafif bir ürün. Şarjlı, e, yoğun bir talep gören tabii.
ağaç dallarını buduyoruz. Evet.
Tabii tabii dal budamada özellikle bunlar yine dal budamada kullanılan e, şarjlı gruplarımız. Şarjlı makaslarımız mevcut. İşte kaynak makinamız yerli üretime niyetlendiğimiz ve çok ciddi bir e, talep gören, garanti konusunda, sağlamlık konusunda memnuniyet şirketimize, firmamıza büyük bir ivme kazandıran bir ürünümüz.
Savaş Bey, biz e, bu e, kaynak makinesiyle ilgili bilgi almak istiyoruz. Bu çünkü yani profesyonel yapanlar var. E bir de e, şey kendisi hobi olarak kullananlar var. Bu elektrot elektrot kullanılıyor bunlarda.
Evet, elektrik kullanılır.
Bunlar hangi e, kesime hitap ediyor?
Bizde amatör kullanıcıya da hitap eden var. Profesyonel işi, e, gücü e, kaynakla yoğun bir şekilde çatıda sabahtan akşama kadar çalışan profesyonel e, kullanıcılara da evet ve hafifliği ön plana çıkıyor bunun. Aynı zamanda diğer e, kaynak makinelerinin artık e, ağırlığından şikayet var. Bunların ağırlıkları da çok Ee, çocuk dahi kaldırıp kullanabilecek kadar bir rahatlık güce sahip.
N- Normalde biz çok büyük oluyor ve ağır oluyordu eski tip kaynak makineleri. Sizin ürettiğiniz.
Yok, onlardan kurtardık çok şükür.
Evet.
Kullanıcılar şu an bundan çok memnun. Bu benzinle çalışan ilaçlama makineleri benzinli.
Savaş.
Fakat bundan biraz e, artık e, ağırlığından sırtta taşıması zor olduğu için şimdi yeni trend diyelim buna biz, şarjlı. Şarjı bittiği zaman da artık kollu manuel olaraktan kullanılabilen bir e, ilaçlama makinesi.
Tarımsal ilaçlama.
Tabii tarımda kullanılan e, şu an bayağı bir kolaylık sağladı. Su motorlarımız var. Her e, bir buçukluk, birlik, ikilik, üçlük, dörtlük su motorlarımız var. E, üçlük su motorumuz işte kullanıcılar çok iyi bilir. Fisk, on fiskiye kullanılan bir e, makina normal şartlara diğer e, markalarda bizim bu makinamızda yirmi fiskiye çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Kullanıcılarımızın bize attığı videolarda görüyoruz. Türkiye'de yani e, kalitesiyle yapmış olduğu işte çok ön plana çıktık biz ürünümüz. Jeneratörümüz yine aynı şekilde aslında altı bin beş yüz olan bir e, Türkiye'deki satılan diğer altı bin beş yüzlük jeneratörlerde kaynak makinesi kullanmak gerçekten zor. Kaldırmıyor. Uzun vade kullanamıyorlar. Ama bizim bu makinamızda e, kullanıcılarımız çok rahat bir şekilde kaynak makinesini, bizim satmış olduğumuz kaynak makinesini yoğun bir şekilde sabahtan akşama kadar kullanabiliyorlar. Beygir çapamız şu an Türkiye'de e, müşterilerimiz, bayilerimiz ve kullanıcılarımız tarafından e, sabırsızlıkla bekleniyor. E, gelen malımızı montajda şu an tekrar montajlarımız yapılıyor. E, bitti. Tekrar e, şu an hazırlık yapılıyor. Sevkiyatlarımız başlayacak. Yoğun talep var. E, kullanıcılarımız biliyor zaten ya.
Evet. Peki bu çapalama makinesi mesela e, bir tarlada veya bir bahçede ne kadar bir zaman e, kullanabiliyoruz bunun hani bir deposuyla?
Bunun bir deposuyla aşağı yukarı bir e, deposu dört litre alıyor bunun. Benzinlidir. E, iki ileri, üç ileri olma özelliği taşırlar. E, far sistemi var. Emniyet sistemi vardır. Eğer ki olur insan eli kaydı vesaire, çapa makinesi tabii otomatik kapatır kendisini. Hani bir e, can güvenlik konusunda da e, iyi bir makine. Ürün e, aşağı yukarı bir depoyla sekiz dönümü yapabiliyor.
dört litreyle mi?
Evet. sekiz dönümü, evet.
Çok tasarruflu ama.
Evet evet tasarruflu, çok tasarruflu. Çünkü ürünün motoru çok kaliteli bir motor. Honda ve Longines e, firmasının ortak olan bir firmada yapılan bir motor olduğu için yakıt tasarrufu da ön plana çıkıyor.
Motoru, motoru evet, biz bunu tekrardan e, dile getirelim. dört litre benzinle sekiz dönüm, yani sekiz bin metrekarelik bir toprağı e, şey çapalayabiliyoruz.
Evet. sekiz dönümü. Evet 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 evet. Evet. Tabii tabii tabii. Tabii.
Yani bu gerçekten evet çok.
Ön plana çıkan özellikler zaten bunlar. Yoksa piyasada birçok çapa yapan firma var. Evet, satan arkadaşlarımız var ama bir fark olması gerektiğini düşündük. O da kullandığımız motorun kalitesi bunu getiriyor.
Bu şeylerde size e, Savaş Bey nasıl ulaşacaklar e, izleyicilerimiz? Mesela bu çapa makinesi bir farklı bir değer.
Markamızda, markamızı Google'a yazdıkları zaman oradan iletişimler var. Ee, Türkiye'nin her tarafında bayilerimiz var. Biz zaten e, Bayilerimizi yönlendiriyoruz direkt ve e, bizim yönlendirmemizden dolayı da bayilerimiz özel bir e, taksit olsun, fiyat olsun yardımcı oluyorlar bu konuda da.
O zaman M S H Makine Tarım diyoruz.
Evet.
Yani internete yazıldığı zaman sizi buluyorlar.
Tabii. Bize ulaşıyorlar.
Türkiye çapında kurumsal bir firmasınız.
Biz de onlara en yakın bir e, bayimize yönlendiriyoruz. Şarjlı grubumuzun de değişik, evet.
Ağaç kesme makinesi.
Şu da hobi bahçesi olaraktan bu şekilde bir ufak e, çapalama makinamız bu da bizim.
Yani yazlık tipi böyle küçük bahçeler için, hobi bahçeler için.
Kesinlikle evet, hobi bahçesinde kullanılmak için yoğun bir talep üzerine şunu biraz daha geliştirdik. Birkaç daha modelimiz var aslında, yetişmediği için e, getiremedik. E, bu bir
Bu da ideal, e, yer tutmayan, e, tabii yaptığı iş büyük iş bunların.
evet. Evet evet çok hafif. Tabii bu, bahçede iş yapıyor sonuçta. Bir arabanın arkasına hemen atıp işini görüp tekrar arabasına koyaraktan kullanılabiliyor.
Peki M S H Tarım Makine olarak son olaraktan bir ürününüz daha var. Ağaç kesme makinesi. Bunun hakkında bilgi alalım bize.
Evet, bu makinamız profesyonel çift bataryalıdır. yirmi bir watt e, üstündeki bataryaları e, profesyonel bir batarya içerisinde var. E, ürün aşağı yukarı iki bataryasıyla e, üç saat net kullanım yapılıyor. Bazı farklı e, süre olduğunu söyleyenler de var ama değil. Neti test ettik, kullandık. E, test sonucu üç saat olduğunu söylüyoruz.
E, bu bataryalı.
Evet, iki çift bataryasıyla beraber üç saat bir kullanım şeyi var.
Benzin yok, yani benzin yok.
Benzine son artık. Malum artık araçlar dahi buna döndü. Biz de bu yeniliği yakaladık. Fuar e, umduğumuzdan daha iyi. Umduğumuzdan daha iyi. Yoğun bir talep var. E, gelen ziyaretçiler de bizi burada görmekten mutlu olduklarını ve değişik bir ürüne e, gördükleri için e, yeni yeni siparişleri var. E, gayet memnunuz. Yani bu organizasyonu yapan arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. İyi bir e, Türkiye genelinde güzel firmaları bir araya getirmişler. Bizim için de verimli oldu. Biz de değişik şeyler gördük.
Ürün yelpazeniz de son derece geniş. Yani bir e, tarım makina e, aletleri olarak yani herkes istediğini, eksiğini alabiliyor sizden. Buluyor.
Tabii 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 yani bir hobi bahçeciliğe e, ciddi bir emek şeyimiz var, hizmetimiz var. Yani hobi bahçesinde ne aranırsa e, bizde var.